Nasıl oldu?
Arkadaşlar Matka Kanyonu'na bugün tek...
Geçmedik mi oğlum? Geçtik demedik mi köprüyü ama?
Aa şu köprü lan.
Ben demedim. Matka Kanyonu'na bugün tekrardan geldik. Ben dün mayomu almadığım için yanıma bugün tekrardan mayomu aldım ve arkadaşlarım bizi tekrardan Matka Kanyonu'na getirdi. Polis çevirdi. Ve bizden ben pasaportumu taşımayacağım. Kimse çevirip sormuyor.
Bu. <laughs> bu bu diyor.
Boşa pasaport taşıyoruz yanımızda.
<laughs> Bu diyor. Kimse çevirip sormuyor.
Orçun burada çok akıntı var ya.
Bir inelim bakalım.
Zaten burada yüzmüyorlar. Şurada yüzüyorlar ama.
Adam şuradan atlamıyor muydu ya?
Buradan biz karşıya nasıl geçeceğiz? Karşıya geç, köprüden karşıya geçeceğiz. Yürüyün.
Bak şuradan şuradan şuradan.
Hangi nereden ama koyayım?
Şuradan dayılar geçiyor işte bir yerden.
La şurada köprü var ama bir yerden diyorsun köprü var ama
Orçun pasaport taşımaya gerek var mıymış?
Yok bence.
Yok mu? <laughs>
Yalnız bir şey ben bir alabilir miyim?
Ya elimde konuşabiliriz.
Ayran çok güzel arkadaşlar. Buranın ayranı çok güzel.
Evet. Ve bak bugün süteş ayran içtik.
Yani süt, sütaş ayran işte kapalıydı ve çok farklıydı aslında ayranın tadı. Tabii Serhat köylüsü sütaş ayran almış. Buranın yerel markası vardı. Çok merak ederdim onu. Ee, yarın da onu içeriz inşallah.
Yarın da onu içeriz.
Ee, pasaport. Ha şunu diyecektim. Adamlar ya adamlar çok köylü İngilizcesi konuşuyor ya da biz İngilizceyi biliyoruz.
Kanka.
Ben buna karar kıldım.
Bak siz Sivas İngilizcesi, ben Tunceli İngilizcesi konuştum.
Ama hallettik bir şekilde.
<laughs> Evet.
Yani kesinlikle gramer yok. Bak gramerin G'si yok.
O ne?
And yok, you yok.
Gramer ne yeniyor mu?
Sadece ne nasıl anlaşıyoruz bir kelime.
Gramer ne yeniyor?
Smoke. Bak adam esrar soruyor, weapon soruyor, işte uyuşturucu soruyor. Ben only smoke. Bak cümle yok.
<laughs>
Only smoke bu kadar.
Onun
Ama anlaştık. Biz ya bilmiyorum, ben üniversitede hazırlık sınıflarına öğretmen olarak girebilirim bence artık.
Bence de ben direkt.
Hazırlık öğretmeni olacağım.
Oğlum dün ben Azman'la konuşurken,
Azman'la konuştu bu.
Azman.
Azman dediğimiz ev sahibimiz bu arada buradaki.
Azman.
Dün geldi,
Yani Azman bizi sikecek.
Gargamel'in kedisi değil.
gayet derdimizi anlattık. Nerede bedava araç yeri var bulamadık.
Azman yüzünden bin liralık olduk. Azmandan önce bin lirayı
Bence
Azman
alalım.
Azman yüzünden olmadık.
yüzünden değil. Biz kendi eşekliğimize bin, bin, bin dinarlık olduk.
Biz kendi eşekliğimizden olduk.
Azman'dan bin lira istiyoruz.
Ben istemiyorum. Ben adama on dolarda bahşiş bu tipe on dolara.
Öyle. on dolar bahşiş koydu. E bu zengin arkadaşlar, on dolar çıkardı ve ver.
Ben vermem.
Ben de vereceğim bahşiş de köprümüz bu sanırım. Şimdi köprüden geçiyoruz. Köprüden aşağıya Ebu'yu açacağım şimdi.
Tayyip'in köprüsü. Yol yaptı, köprü yaptı.
Aa bak şuradan atlıyorlar. Oha çok derin güzel lan bura.
Dediğim mi akar.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Dün galiba geldi en son nokta burası.
İnsanlar atlıyor.
Abi gidiyor bayağı. Bayağı gidiyor ama değil.
Buradan atma Ferhat. Haftadan yap.
Şimdi bu suya çok işemek istiyorum.
Hep hayatım boyunca denizde işemeyi çok sevdim. Ne yapmayı? İşemeyi. Sana. Tam şurada. Tuttun mu?
Oha oha oha. Ben oradan atlamam.
Bekle.
Adam oradan atladı.
Tamam bırak.
Adam oradan aşağı atladı.
Asiktir. Ya çıkmamışım ya.
Bir kişi daha mı atladı oradan?
Kaya bıraktım ya. <laughs> Kaya bıraktım. Benim ço- benim çocuk sevgim harika değil.
Hadi. Arkadaşlar suya gireceğiz. Orçun çok soğuk diyor. Ben daha bakmadım. Ah! Terliğini çıkar istersen. Harbi çok mu soğuk?
Bayağı.
Ben giremem.
Nasıl giremem?
Harbi buz gibi.
Hadi ya. Ve sen daha kuma basıyorsun.
Oh, <gasps> kanka bu suya girilmez.
Tuzlu bir suya atladık.
Kanka bak atlayınca zaten şok etkisi geçiriyorsun. Oğlum çocuk oturuyor orada.
Evet. Ben yatacağım az sonra şuraya.
Yat. Benim girmemi beklersen çok beklersin çünkü.
Biz de mi direkt atlasak oraya?
Ben atlamam. Ben atlasanız da atlamam. Abi buz gibi, buz gibi, buz gibi, <laughs> buz gibi.
Apo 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 apo.
Dün iyi ki mayomu getirmemişim. Bak şimdiden peşinden söylüyorum. Sakın üzerime su atmayın. Çık, çıkar giderim.
Tamam. Gidip orada mı atlasak kano yaptığımız yer? Atlayıp atlayıp çıksak.
Soğukmuş lan.
Serhat sana da söylüyorum şimdiden. Sakın üzerime su atma, çıkar giderim.
Bak hadi.
Bakarız yok. Orçun sıcak yerlerden git. Oğlum.
Hangi sıcak yer?
<laughs>
Hani şurası daha mı sıcak?
Bilmiyorum ama nasıl biliyor musun? Musluğu en soğuğa çevirirsiniz ya.
Daha da soğuk.
Onun iki, üç, beş, on katını daha soğuğunu düşünün.
Orçun neyi bekliyorsun?
Ayaklarım uyuştu artık yürüdüğümü hissetmiyorum. <laughs> Neyi mi bekliyorsun bana diyene bak.
Giremeyeceğim. Gir.
Lan daha yeni şuradan geliyorum. Bir adım atın isterseniz artık.
Ben peşindeydim bu arada.
Siktir git.
Yalancı. <laughs>
Bak çocuklara bak, Haçlı seferleri gibi yürüyorlar bunu. Baharat yolu sanki. İbneler için o kadar basit yani burası.
Ama yüzmen lazım. Sen yüzücüsün.
Sen milli sporcusun.
Aa, ne alakası var oğlum?
Şu an şu an alakası var artık. Serhat şuradan atlayabilir miyiz diye sordun ya, adamın biri atladı. Çık atla.
Biliyorum.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Anne kardeşim.
Oradan atlayalım girelim. Bak oradan.
Oraya nasıl gideceğiz?
Köprüden.
<laughs> Hadi gidin, ben sizi çekiyorum. Selamun aleyküm tekrardan arkadaşlar. Bakın Orçun'la Serhat tam olarak şuradalar. Su incelemesi yapıyorlar. Su buz gibi. Gerçek anlamda söylüyorum size. Nasıl söyleyeyim?
Buz. Buz gibi yani. Buzdan daha soğuk belki de. Hani suyu buraya koysan donar yani. O derece soğuk. Hani tabii hemen donmaz da. Çok soğuk yani. Acayip soğuk yani. Daha soğuk olduğunu nasıl tarif edebilirim sizlere bilmiyorum ama çok soğuk.
Lan o mu bizden iyi lan? İyi izle şimdi.
Oğlum şu Sabi Sübyan'dan daha mı kötüsün lan? Bir de antrenörsün ha. Yüzme antrenörsün lan.
Ne alakası var?
Çocuk hiçbir şey bilmiyor belki de.
yirmi yedi buçuk derecelik suda antrenman yapıyoruz. Ne alakası var şu an? Atarım buradan.
Ben taş atıyorum. Taş atacaksan at. Atla, atla, atlamayan cimbomlu, atla, atla, atlamayan cimbomlu, atla, atla, atlamayan. Orçun, atla bak hadi, Rafa Silva aradı.
Ne?
<laughs> Rafa Silva aradı, hadi atla.
Ne diyor?
Atlamazsa şampiyon yapmayacağım Beşiktaş'ı diyor.
Sen de mi geliyorsun?
Mesaj atmış ara diye. Ne demek ilgilendirmiyor beni?
Bye. Direkt görmedim hiç.
Nasıl görünüyor?
Onu kim dön. Ağzıma giren sinek dışın.
Dönenin amına koyayım.
Ne?
Dönenin amına koyayım.
E bu gel dönelim gitsin lan.
Arabanın anahtarını al ondan.
Yo, hayır.
Ver arabanın anahtarını. Ey yarram ne oldu?
Her şey bende, bende geliyorsunuz. Aa ki şu ne lan?
E yok abi biz dönmek istiyoruz.
Şu ne?
Kedi.
Lan onun orada ne işi var?
Doğa ya burası.
Hayır kedi değil oğlum o.
Onu sikeyim.
Lan gelsenize, manyak mısınız?
Run.
Hele bir de böyle bir yolda.
Bayağı üç buçuk attın kanki ama.
Evet.
Yani ben sen koşuyorsun diye takip ettim seni ama.
Korktum.
Helal olsun, iyi koştun.
Dinlenelim mi? Arkadaşlar bizi futboldan, özellikle beni ve Serhat'ı Fenerbahçe'den alıkoyabilecek bir şey yok. Fenerbahçe maçı izliyoruz. O şöyle göstereyim arkadaşlar. Maç izliyoruz.
Taç bizim, taç bizim, taç bizim.
bir bir. İnşallah tur atlarız. Sanmıyorum ama. <laughs> Ben turu geçeceğimize inanmıyordum. Hatta videoda da söyledim. Şu an skor dört bir.
Buranın ayranı çok güzel arkadaşlar. <laughs> Ee, bilin bakalım ayran ne ürünü? Ayran yoğurt.
Yedik.
Ayran yoğurttan yapılır. Yoğurdun içine de feneri doğrarsan cacık olur. İçine biraz da sarımsak.
Uzadı değil mi? beş dört maç uzamaz.
Olur.
Uzamaz değil mi?
Uzamaz.
Bu skorda uzamaz.
Sa- kaçıncı dakika?
seksen küsür.
beş dört. Eski maç usulü olsaydı averajdan uzardı şeyden. Saha.
Yedek şey e, deplasman golüyle.
Evet.
Ama yediğimiz gole bakar mısın? Abi var ya yediğimiz golleri yok ayakla.
Kafa golü mü yine?
Yediğim... Şimdi A V M'ye girdik çıktık. Alacağımız birkaç parça eşya vardı. Onlardan aldık. Şimdi Tekes miydi neydi bir şey vardı. Markanın adını unuttum. Hamburgerci var. Buranın meşhur hamburgercisiymiş. Onu test etmeye gideceğiz. Galiba evet. İki tane hamburgerimiz. Nasıl yeniyor bu?
Hamburger. Ve patates.
Pantolonlarım yoktu.
Fakirdim, pantolonsuz başıboş gezinirdim.
Bir de tuzlu mu?
Oo. Oha. Türkiye'de şubeniz var.
Ye bakayım hızlı. Neyi?
Bunu mu?
Bir şey diyeceğim olmayacak. Şu patatesten bir yer misin?
Ha.
Tuzsuz patates yapmışlar.
Nice.
Bakın bu sütaş ayran ama tadı hiç sütaş ayran değil arkadaşlar, emin olun. Dondurma yedik. E, hamburgeri yedikten sonra dondurma yedik. Topu seksen dinarmış. Bir dinar şu an seksen şey yetmiş yedi kuruş. İşte ne kadar yapıyor bilmiyorum. Hesaplayamadım çünkü. Ee, dondurmaları birazcık garipti ve Türkiye'de olmayan birçok çeşit vardı. Raffaello'lu vardı, mangolu vardı, ananaslı vardı, kivili vardı. Birçok çeşit vardı. O esnada dondurmaları görünce heyecanlandım açıkçası. Video... Allah! Yükselti varmış. Video çekmeyi unuttum. Ve ne zaman? Cumartesi yok. Ne zaman geldik ya? Bugün Salı. Yarın çarşamba. Biz pazarda buradaydık. Aynen. Cumartesi, pazar, cumartesi bir, pazar iki, pazartesi üç. Bugün dördüncü gün. beş, altı. Aslında bakıldığında altı gün oluyor. Ama biz cumartesi günü zaten gece geldik. Pazar bir, pazartesi iki. Bugün üçüncü günümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eve gideceğiz. Şimdi ve uyuyacağız sonrasında. Yarın için dinç olmamız lazım. Perşembe'de zaten sabah erkenden yola çıkacağız. Dönüş yolunu çeker miyim? Hiç bilmiyorum. Şimdiden çekerim ya da çekmem demeyeceğim. Çünkü bir şey söylemek için çok erken. O anki ruh durumumu, kameranın şarjını, kayıt açabilir miyim, açamaz mıyım bilmiyorum. Bakacağız.
Raffaello'lu dondurma yiyince dilimin altına falan hep şey kaçmış. Antep yok. Hindistan cevizi. Şimdi arabaya gidiyoruz ve eve gideceğiz. Gerçekten çok yoruldum. Bugün soğuk suya falan da girdik. Gördünüz zaten. <laughs> Yoruldum yani. Hadi iyi geceler.